Yıllarca üniversite kulüplerinde, dağcılık topluluklarında aktif görev aldım. Son birkaç aydır endüstriyel dağcılıkla mesleğe çevirdim bu hobimi. Ee, iple erişim teknisyenliği yapıyorum. Burada Cumhuriyet Kulesi'nde yaklaşık Ocak ayından beri, iskele sökümünden beri aktif görevler alıyoruz. Burada çözülemeyeceğini düşünen, düşünülen problemlerin aslında çözümünde biz rol alıyoruz. Ee, ve bu hem Ankara'daki bu kadar yüksek bir binada çalışmak bizim için çok büyük bir şans. Hem de Cumhuriyet'in yüzüncü yılında sembolik bir yapıda bu şekilde hizmet verebildiğimiz için keyifliyiz, keyfimiz çok iyi.
Yaklaşık yedi sekiz yıldır bu sektördeyim. Şu anda İRATA Level üç olarak E, saha şefliği yapıyorum. Burada arkadaşların ipte çalışırken güvenliği e, benden sorumlu. Akşam herkes e, evine gidebilmesi için, yani burada kimsenin burnu bile kanamadan çalışmasını e, sağlıyoruz. E, bu şu anda burada led montajı yapıyoruz Cumhuriyet Kulesi'nde. Yaklaşık iki aydır buradayız. Kule vincin e, sökümünde, camların değişiminde, e, menfez kapaklarında, havalandırmalarda e, birçok e, konularda yardımcı olduk. Bunun dışında cam temizliği yapıyoruz. Rüzgar türbinlerinde e, çalışabiliyoruz. Barajlarda, yamaçlarda, yani yüksekte olan bütün işlere e, çözüm ortaklığı sağlıyoruz. Aslında korkutucu. Ben e, bu işi yapıyorum ama çok da yüksekten korkarak yapıyorum. Yani yükseklik korkum var. E, şöyle ki bağlantı olmadan yukarıda hiçbir zaman gezemiyoruz. Ama bağlı olduğumuz zaman e, malzemeye her daim güveniyoruz. Hepsinin bir çekeri var. E, hepsinin bir statiği var. Bunlar çok önemli. O yüzden malzemeye güveniyoruz. Yüksekliğin e, pek de bir e, önemi olmuyor. iki yüz metre olsun, isterse bir kilometre yukarıda çalışalım yani. O yüzden bunun bir önemi yok. Yüksekliğin bir önemi yok yani. İnsan beş metreden sonra, ya beş metre aslında iki metreden bile düşüp ölebiliyor. O yüzden ya iki metre ya da iki yüz metre aynı yani bizim için değişen bir şey olmuyor.